Modern dünya sanal teknolojiyi de yanına alarak hızla insanın ihtiyaçlarını değiştiriyor. Geçmişte insanlar taştan, ağaçtan, topraktan kendilerinin ürettikleri putlara tapıyorlardı. Peki bugün yerine ne koyduk? Bugün görünmez putları kalbimizin merkezine alıyoruz. Dünya insanı hızla buna yöneliyor. Maalesef bir ilah misali hızla maddi hazları putlaştırıyoruz. Duygularımız putlarımız haline dönüşüyor. Bunun sonucu ne? İnsan kendinden razı olmuyor, mutlu olmuyor. Çünkü geçici hazlar bizi sürekli olarak mutlu etmek için yeterli değil. O halde kalbimizi bu görünmez putlaşan duygulardan arındırmak ve yeniden kalbi kalbin sahibine, tüm varlığı var eden yüce aşkın güce teslim etmek zorundayız ki psikolojik dengemiz yerinde olsun.